Hemen yanı başımızda Kars Kalesi var.
Kars Kalesi.
Burada Kazım Karabekir Paşa'mızı tasvir eden bir fotoğraf var at sırtında.
Başkomutan kılıcını teslim etmek üzere.
Ermeni başkomutan var. Başı öne eğik, mağlup, kılıcını teslim etmek üzere bekliyor.
Evet.
Burada da dalgalanan bir şanlı bayrak var.
Türk bayrağı var ve sonsuza kadar Kars Kalesi'nde dalgalanacak.
O bayrağın bir de hikayesi var.
Var. Şöyle bir anısı var. E, derdi ki evlatlarıma bıraktığım en kutsal emanet Kars Kalesi'nde çekilen şanlı bayraktır. Ama o bütün evlatlar için Harbiye Askeri Müzesi'nde sergilenmekte. Hatta e, vefatında tabutu çok eski bir bayrağa sarılmış, eski atlas bir bayrak. Etraftan demişler ki koskoca Kazım Karabekir yeni bir bayrak alamadınız mı? Ama şair diyor ki Kars Kalesi'nde çekilen şanlı bayrak tabutunun üstünde ağlıyor hıçkırarak. Bütün Türklük alemi katılıyor bu yasa, ayrılmayız izinden yer yerinden oynasa. Son yolculuğunda Kars Kalesi iki kez çektiği şanlı bayrak onu yalnız bırakmamıştı.